Ve
Tara! Cevahir, tabii lan. Merhaba.
İyi lan titrek. Efendim tanıştırayım Poyraz Bey. Bu da benim babamın damadı. Bizimle kalıyor bacım yerinde.
Merhabalar, ben Mürsel. Coğrafyacıyım. İsminizi çok duydum. Yani sürekli çocuklara anlatıyorum. Poyraz, Rodos nereden esiyor diye.
ne güzel. Lise düzeyi mi?
Evet efendim, lise düzeyinde. Aynı zamanda da dolaylı tümleç dershanelerinde öğretmenlik yapıyorum. Gerçi devlet işini bırakmak istiyorum ama liseye yıllarımı verdim. Özel sektöründe maaş çok iyi. Karar veremiyorum yani devlet mi yoksa özel teşebbüs mü?
Liseyi bırak. Dershaneye geç tamamen. Neden? Dershanenin zamanla sahibi olabilirsin. Ama okulun sahibi olamaz.
Bu adamın tavsiyelerine kulak ver Mürsel. Adamı geleceğe motive eder Poyraz Bey. Bak sıfırdan başlamış ama şimdi denize sıfır evi var. Elde var deniz. Yoksa hayat hopla zıpla geçer. Bir de bak bana bak. Oğlum normalde Poyraz Bey bu tavsiyeleri parayla veriyor. Ama sana beleş.
İkna oldum efendim. Hayırlısı. Allah razı olsun. Cevahir görüşürüz.
Şirin adam be.
Ya öyle titrek mitrek ama iyidir.
<laughs>
Bu arada tekrar çok teşekkür ederim Poyraz Bey.
Hadi iyi günlerde kullan.
Sağ ol.
Allah! Çıktı sizin tazeler. Ümran Usta.
Ne bu tazecik?
Efendim bu istifa mektubum. Artık benden istifade edemeyeceksiniz.
Okulun kuralları adına Mürsel Bey, ağzınız damağınıza mı sürçtü?
Hayır Ümran Süreyya, talih kuşu bana sürçtü. Çok süper şahane bir teklif aldım. Allah Allah. Zaten beni haksız yere müdür yardımcılığından aldığınızdan beri kıcığım yetkilerinize. Hop kindar Mürsel.
Okulun kurallarını kestiği Allah acımaz Mürsel Bey. Ayıp oluyor.
Ayıpmış. Ayıp tuvalette olan. Ben var ya okulun bütün angarya işlerini yaptım be. Küçük görev demedim, büyük görev demedim. Hepsini yaptım. Okulun beslemesi gibi gezdim. Allah Allah! Bundan sonra etrafımı cibinlik bile bağlasanız tutamazsınız beni.
Mürsel oğlum, bugün İmran Bey'le konuştum. İstifa etmişsin. Ben sana demedim mi? Devlet kapısı bırakılır mı oğlum?
Aa, Kuddusi Baba, sen öyle söyledin ama Poyraz Bey de dedi ki dershanenin fotoselli kapısı var. Asansörü var, yükselirsin dedi. Benim de aklıma yattı.
Babacığım adamda yüz seksen derece bakış açısı var. Ya Rabbel Alemin optik dağıtırken varilla almış o derece.
Cevahir, kapıdaki araba ne iş?
Naçizane şirketten tahsis ettiler Kuti. Yani vallahi billahi bu Poyraz var ya çok babacık adam ya. <laughs> Yemin ediyorum sana insan yeri gelir vallahi öz oğluna bu kadar avantaj sağlamaz ha.
Babacık mı? Oğlum ondan cacık bile olmaz. Sırf bana kıllık olsun diye <laughs> sana kıyak yapıyor. Ha benim akılsız oğlum.
Şş, Mami ya bir şey soracağım sana. <clears throat> Ya bu bizim Poyraz'la babam arasındaki mevzu ne eskiye dayanan ya? Para mı manita mı ne?
Ee, ne bileyim oğlum, belki maç yaparken falan dövüşmüşlerdir zar. Eskinin maçları da böyle şey dokunaklı oluyordu.
Kör terzi gibisiniz. Ete batırıyorsunuz iğneyi, haberiniz yok.
Hop! Kazakla geldim derse. Ah! Hadi bakalım oturun bakayım, oturun oturun. Şimdi söyleyin bakayım bana. Aranızda kim dershane öğretmeni olmak istiyor büyüyünce? Hop yediden yetmişe Mürsel.
Gördün mü çizgi film karakteri gibi.
Kekeç lan bu. Bak şimdi. Ve ben hocam, dershane hoş hocası olmak istiyorum. C- cetvel verirlerse neden olmasın?
Sen de böyle benim gibi tutukluk yapıyorsun. Sen kimle tutuklu kaldın?
Ee, hocam ben de dershane ho- ho- hocası olmak istiyorum. Hop kazak.
Arkadaşlar ben kekeliyorum diye mi bu komik alaylar? Allah başınıza vermesin.
Tamam Mürsel'cim, drama verme. Dersini anlat sen. Kırıldın mı? Hop kırık.
Sevgi saygı çerçevemi kırdınız.
Kızım, kocan maaşını mı aldı ki bu kadar çok şey alıyorsun? Sonra ayazda kalmış büllüğümüz gibi kırışırsınız. Hesaplı avrat ol.
Ay yok babaanneciğim, nakit almadım bunları. Kredi kartından çektiriverdim taksit taksit. Ay dar gelirli düşünmekten kafam Ö S S oldu artık ha. Ay Mürsel ne oldu? Yüzünden düştün direkt.
Kurabiyem. Öğrenciler alay etti benimle. Kekemesin dediler. <laughs> Daha önce hiçbir öğrencim alay etmemişti bu rahatsızlığımla. <laughs> Ben de çıktım sınıftan. Dün de alay etmişlerdi, seriye bağladılar.
E çarpsaydın ağızlarına gavurcukların.
Ay babaanne dayak kaldırıldı. Hem orası dershane, atsan atılmaz.
Müdür bey arıyor. Özür dileyecek herhalde. Ee, yes Mürsel. Buyurun müdür bey.
Mürsel Bey, bugün de dersi terk etmişsiniz.
Ee, müdür bey, öğrenciler kişilik haklarımı hakladılar. Alaycılık vardı derste. Üzülerek belirttim ben de kendimi ama devam ettiler çocuklar. Ben de çıktım, ne yapayım?
Olmaz ki Mürsel Bey, buraya çocukların aileleri para veriyor. Şaka yapıyorlarsa siz de onlara yapın. Çıkıp gitmek olmadı. Şikayet çok. Kusura bakmayın ama bu şartlarda çalışamayacağım.
Müdür bey. Kurabiyem. Şimdi küreği tuttuk, top fış fış Mürsel. Kovuldum dershaneden.
Ne? Ay Mürsel. Okuldan da istifa ettin hem de Ümran Bey'e çemkire çemkire ya.
Oğlum, hep kızıyordum Nadir'in öküzüne ama haklıymış meğerse.
Ay. Ay ben...
Gel.
Ümran Bey, size hediye getirdim. Küçük bir okul. Küçük küçük de okulun kuralları var.
Hayırdır Mürsel Bey? Takım elbise giymişsiniz.
Hmm. Geçen yüzünüze istifa ettim ya. Düşündüm, çok pişman oldum. Siz de benim yüzüme istifa edin. Kapansın bir konu. Top yanar döner Mürsel.
Mürsel Bey, karım olsaydınız ve kaçsaydınız evden belki geri dönebilirdiniz. Ama burası okul. Ve siz istifa mektubu verdiniz. Hı. Ama ben o mektubu işleme koymadım. Çünkü bana döneceğinizi biliyordum.
Vallahi bir başkası müdür bey demeye dilim varmadı.
<laughs> Fazla sarılmayın Mürsel Bey. <laughs> Diliniz bana varacak. Hadi derse. Ha, aramızda kalsın dedi ama söylemesem bıyığım düşer. Siz istifa mektubunu verdiğinizden sonra Kuddusi Bey onu işleme koymamamı rica etti.
Kuddusi babamı. Aa, bir de eleştirmiştik adamı. Al ısmarladık.